Bu gece kendime anılardan bir ev yaptım. Sonra ateşe verdim sessizce. Küllerini seyrediyorum son kez. Belki de son kez yaşıyorum geçmişte. Aynı anda bir sürü bıçak göğsüme saplanıyor gibi hissediyorum. Kafamın içinde hep aynı ses. Nefes al, içinden say. Geçecek. Bir, iki, üç. Birazdan bitecek. Nefes al. Yedi, sekiz, dokuz. Geçmiyor. Sadece kendimi kandırıyorum. Çünkü bu eziyeti bitirmem lazım artık. Aynı yerden daha fazla deliremem sana. Seni anımsayışımın her gecesi kabuslara gebe. Aylardır olmadığım biri gibi davranmaya çalışıyordum. Sırf sırtıma saplanan hançeri anlamak için, sırf neden sorusuna cevap bulabilmek için olmadığım biri olmak istiyordum. İnsanlardan kaçıyordum. Yüzüme bakınca sensizliğimi anlamazlar da, sana selam söylerler diye selam vermiyordum artık kimseye. İçinde senin olduğun hiçbir konu açılsın istemiyordum. Hoşça kalacaktım ya. Olmadı. Konu bir şekilde hep senden açıldı. Üstüm örtülmediğinde, kahve fincanları arka arkaya dizildiğinde, bir film izlemek istediğimde, kabusta, sabahtan nefret edilen kahvaltıda, deniz kenarında. Daha sayamadığım ne varsa hepsinde vardın. Ta ki bu geceye kadar. Bu gece bir dostumla sohbetimde son kez geçti adın. Dedi ki, başka biri varmış hayatında. Üzülürsün diye söyleyemedim. Bir süre cevap veremedim ona. Ses tellerim eziliyormuş da kelimeler boğazıma diziliyormuş gibi hissettim. Dilimden tek cümle düştü. Su içsem geçer mi?
Hangi sebep gülümsetti seni başkasına? Zaten gergefinde acı işleyen, kendi çapında küçük bir şairdim ben. Ne gerek vardı bu kadarına? Neyse, artık bunların hiçbirinin önemi yok. Tüm cevapsız soruları çözdüm. Her ne kadar titrese de ellerim, sırtımdaki hançerini bile çıkardım. Şimdi, şimdi bir telefon açıp mutluluklar dileyemem sana. Ama gıyabında teşekkür ederim. O kapıyı bana açacak bir yüreğin olmadığı için. Beni hiç sevmediğin için de ayrıca minnettarım. Bu gece kendime anılardan bir ev yaptım. Sonra ateşe verdim sessizce. Küllerini seyrediyorum son kez. Acının ateşi gürleşirken içimde senden kalan her şey beni küle döndürecek ve ben, ben yeniden doğacağım. Sen, sen sonsuza dek yok olacaksın. Şimdi nefes alabildiğimi hissediyorum. Ama çok zaman önce öldüğümü bilerek. Borcum olsun. Gün gelecek. Ben de seni sevmeyeceğim. Demiş Esra Nizam.